Merhaba arkadaşlar, evde oturmaktan çok sıkıldığınızı ve Work and Travel ile ilgili kafanızda milyon tane soru işareti olduğunu bildiğimiz için biz de sizler için böyle küçük küçük bilgilendirme amaçlı ve eğlence amaçlı videolar çekmeye karar verdik. Her hafta düzenli olarak sizlere videolar çekeceğiz, oyunlar oynayacağız, çekilişler yapacağız. Program hani nasıl olacak, nasıl bitecek, nasıl bir süreç bizi bekleyecek, bunlar hakkında bilgi vermek istiyoruz sizlere. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki maalesef ofislerimize gidemiyoruz. Ama sizler için evlerden çalışmaya devam ediyoruz ve bizlere her zaman şirket telefonlarımızdan ve mail yoluyla ulaşabileceğinizi bilmenizi istiyoruz. Gelelim kafanızdaki en büyük soruya. Work and Travel iptal olacak mı? Süreç nasıl devam edecek? Arkadaşlar biz programın iptaliyle alakalı sponsorlarımızdan veya Amerika hükümetinden herhangi bir bildiri almadık. Bizlere her zaman hani her hafta güncellemeler yapıyorlar, mailler gönderiyorlar. Amerika'da son durum nedir, nasıl devam edecek diye. Şu ana kadar sadece 12 Mayıs'a kadar gelecek olan öğrencilerin programını iptal değil, uçak biletlerini ileri bir tarihe ertelemeleri konusunda bildiri aldık. Ve mailler almaya, güncellemeler almaya devam ettikçe sizlere SMS yoluyla da bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bunun dışında Amerika'da son durum nedir? Hani oraya gittiğinizde herhangi bir sorun çıkacak mı? Nasıl olacak? Tabii ki de bunu tam olarak bilemiyoruz. Hani kesin bir şey söyleyemiyoruz sizlere fakat durum birazcık daha iyiye giderse biz sizlere her zaman oraya gittiğinizde iş yerleştirmeleri konusunda bizlere sorduğunuzda ben New York'a gitmek istiyorum, ben Los Angeles'ta çalışmak istiyorum dediğinizde sizlere her zaman büyük şehirlere gönderemediğimizi ve küçük kasaba gibi yerlere gönderdiğimizi söylüyoruz. Şu anda da gündeme baktığımızda İstanbul gibi büyük şehirlerde, New York gibi, Los Angeles gibi, Miami gibi yerlerde virüsün çok fazla yaygınlaştığını biliyoruz. Ve küçük şehirlerde, kasabalarda sayıların çok az olduğunu biliyoruz. Bu da bizler için bir umut sağlıyor aslında. Yani oraya gittiğinizde ailelerinizin aklının sizde kalmayacağını ve sorunsuz bir program geçireceğinizi düşünüyoruz bu sayede. Bu sebeple İçinizin rahat olmasını istiyoruz. Bunun dışında vize randevuları için bizlere sorular soruyorsunuz. Randevumu ne zaman alacaksınız? Randevum ertelenmişti. Ne zaman girebileceğim? Yetişebilecek mi evraklarım diye. Arkadaşlar siz süreç birazcık daha durulduğunda ve hani iyiye gittiğinde siz vize randevusuna Mayıs ortası, Mayıs sonu bile gitseniz biz sizin evraklarınızı çok rahat bir şekilde hazırlayıp sizleri vize randevusuna gönderebileceğiz. Ve en geç okulları kapanan öğrencilerden konuşuyorum. En geç Haziran'ın birinci, ikinci haftası Amerika'ya gidebileceğinize emin olabilirsiniz. Onun dışında okulları hani dondurulduğu için okullarınız, online derslere devam ettiğiniz için bazı okullarımızın yazları da derslerinin devam edeceğini biliyoruz. Bu konuda da sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Süreç çok çabuk değişebiliyor. Yani okullarınız Haziran sonu kapanırken birden 3 gün sonra bir bildiri alıyorsunuz ve Haziran'ın ikinci haftası kapanacağını öğreniyorsunuz. Şu an için sizlere kesin olarak hani okulunuz Haziran sonu kapanacak, gidemezsin diye bir şey söyleyemiyoruz. Zaten süreç hani ilerlendiği için programın da ileri bir tarihe aktarılabileceğini düşünüyoruz. Yani turizm Haziran'ın başında değil de Temmuz'un başında başlarsa bu sizler için bir kayıp olmuyor arkadaşlar. Zaten hani sadece Türkiye'de değil Amerika'da da süreç bizim gibi ileri tarihlere aktarıldığı için onlar yani oraya gittiğinizde de herhangi bir sorunla karşılaşacağınızı düşünmüyoruz. Bunun dışında lütfen bizlere herhangi bir sorunuz olursa Instagram'dan yazmaya veya telefonlarımızdan yazıp mail atmaya lütfen devam edin. Birazcık daha bu sıkıntılı süreçte beraber olacağız. Yani birazcık daha bu sıkıntılı süreçleri çekeceğiz. Onun dışında eğer program iptal olursa nasıl bir prosedür işleyeceğiz? Ondan bahsetmek istiyorum. Şu anda sponsorlarımızdan herhangi bir bildirim almadığımız için sizlere kesin olarak nasıl bir prosedür işleyeceğiz ya da nasıl bir iade süreci olacak maalesef bir şey söyleyemiyoruz. Ama bunlarla ilgili eğer durum biraz daha kötüye giderse, ki umarım gitmez, sizlere Nisan sonu, Mayıs başı gibi bir bilgilendirme yapacağımıza emin olabilirsiniz. O yüzden birazcık daha dişimizi sıkmamız gerekiyor bu süreçlerde. Ben hani kendim olarak boş zamanlarımda özellikle akşamları hani kendimi rahatlatmak için neler yapıyorum onlardan bahsedeyim sizlere. Belki birazcık sizler de yapmak istersiniz. Ben puzzle yapmayı çok severim ve sürekli puzzle yapıyorum. Onun dışında kitaplar okuyorum. Sizler de hani zamanınızı boş geçirmek yerine kitap okuyup, yabancı film izleyip, dizi izleyip kendinizi eğitebilecek şeyler yaparsanız çok iyi, çok seviniriz. Bu kadar arkadaşlar. Umarım birazcık daha içinizi rahatlatabilmişimdir. Dediğim gibi her hafta videolar çekmeye devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.